Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bizleri yoktan var eden, varlığından, rahmetinden, merhametinden, şu mübarek günlerden haberdar eden Rabbimize hamdü senalar olsun. Salatu selam, tahiyyatü kiram, her türlü ihtiram Peygamber Efendimiz üzerine olsun. Allah'ımızın rahmeti, bereketi, mağfireti cümlemizin üzerine olsun. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizin mevzuu içinde bulunduğumuz Zilhicce ayı ve hususuyla ilk 10 günün ehemmiyeti hakkında. İnsan yaratılışı gereği yaratıcısı ile yakınlık kurmak ister. Onun rızasını kazanmak için ibadet eder, azabından kurtulmak için tövbe eder, istiğfar eder. Yüce dinimiz İslam, insanı yaratıcısına ulaştırmak için çeşitli ibadetleri meşru kılmıştır. Namaz ibadeti, oruç ibadeti, hac ibadeti, zekat ibadeti, kurban ibadeti gibi. Yine Mevlamız bizlere kutsal mekanlar yaratmıştır. Bu mekanlara gittiğimiz zaman rızasını talep edelim, ona yakın olalım, rızasını kazanalım, günahlarımızdan kurtulalım diye. Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere ve Kudüs-i Şerif bu mübarek mekanlardandır. Yine Mevlamız kutsal zamanlar yaratmıştır. Ramazan-ı Şerif, kandiller, haram aylar, üç aylar, mübarek 10 günler, cuma günleri, seher vakitleri gibi. Kıymetli kardeşlerim, bizden önceki ümmetlerin ömürleri uzun, sağlıkları muhkemdi. Hazreti İbrahim kendisine Cenab-ı Hak 86 yaşında Hazreti İsmail'i, 100 yaşında Hazreti İshak Aleyhisselam'ı nasip etti. Ve kendisi 175 yaşında vefat etti. Dolayısıyla bizim ömürlerimiz, nefeslerimiz, rızıklarımız sayılı. Seri bir şekilde en kıymetli sermayemiz olan zaman ve sağlığımız tükenmekte.
Bazen yoğun koşturma içerisinde çoğu zaman manevi gündemimizi ihmal edebiliyoruz. İbadetlerimizi aksatabiliyoruz. Bazen kendimize ve nefsimize manevi hayatımıza çeki düzen verme noktasında hatırlatmalarda bulunmamız icap eder. Bu hayatın bir emanet olduğunu, her şeyin geçici olduğunu, sevinçlerin, kederlerin, imtihanların geçici olduğunu, bitmeyecek, tükenmeyecek, geçip gitmeyecek olanı unutmamak icap eder. Kıymetli kardeşlerim, en büyük yanlışımız daha çok vaktimiz var gibi yaşamaktır. İçinde bulunduğumuz ay Zilhicce ayı. Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecr ve leyalin aşr ve şef'i vel vetr vel leyl izâ yesr. Hel fî zâlike kasemül lezî hicr ile âhiril âye. Sadakallahu azim. Mevlamız fecre yemin ediyor ve 10 geceye yemin ediyor. Daha Arefe gününe ve bayram gününe, seher vakitlerine yemin ederek biz Müslümanların, biz müminlerin bu sayılan hususlar hakkında düşünmemiz gerektiğini ve bu yemin edilen hususların ne kadar ehemmiyetli olduğu hakkında Mevlamız bizi düşünmeye davet ediyor. Kıymetli müminler, müfessir-i kiram 10 geceden maksadın Zilhicce ayının ilk 10 günü olduğunu bizlere bildirir. Zilhicce ayı öyle bir aydır ki Zilhicce'nin 8'ine Yevmü Terviye deriz. Zilhicce'nin 9'una Yevmül Arefe deriz. Zilhicce'nin 10'una Yevmül Nahır deriz. Zilhicce'nin 9'u, 10'u, 11'i ve 12'sine Eyyam-ı Teşrik günleri deriz. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz bu günlerin ehemmiyetiyle alakalı مَا مِنْ اَيَّامِ الْعَمَلُ الصَّالِحِ فِيهِنَّ اَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ Teala min هَذِهِ الْاَيَّامِ الْعَشْرِ buyurmakta. Salih amellerin Allah katında en sevimli olduğu günler Zilhicce'nin ilk 10 günüdür buyurmaktadır. Yine Peygamber Efendimiz bu günlerde tesbihi çok yapın, çok hamd edin, tahlili ve tekbiri çok söyleyin buyurmuştur. Arefe günü tutulan orucun geçmiş bir yılın günahlarına kefaret olur buyurmuştur. En azından Arefe günden önceki 8. ve 9. günler oruç tutmak çok faziletli ibadetlerdendir kıymetli müminler. Zilhicce ayının İslam tarihinde ve Peygamber Efendimizin nübüvveten evvel insanlar arasında da ayrı bir önemi, kıymeti vardı.
O dönemki Araplar Zilhicce'nin 1'inden 8'ine kadar ticari açıdan büyük önem taşıyan panayırlar düzenlerler, ticaretler yaparlar. Ondan sonra da ibadet hayatına devam ederlerdi. Hazreti İbrahim'den kalan bilgiyle insanlar hac ibadetini yerine getirirlerdi. Yine bu ay geldiği zaman eşkıyalığı bırakır, talanı bırakır, bir sükunet havası oluşur ve insanlar ibadet etmek için böyle sükunet havasına bürünürdü kıymetli müminler. Yine Peygamber Efendimiz bu günlerle alakalı ayların efendisi Ramazan-ı Şerif ayıdır. Saygıya en layık olanı da Zilhicce ayıdır buyurmuşlardır. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz bugünlerde tesbihi çok yapın, tehlili çok yapın, hamd edin, tekbir getirin dediği hususlar nedir? Biz de onları anlatalım. Kıymetli kardeşlerim, tesbih demek Subhanallah demektir. Subhanallah demek Hazreti Allah'ın kainatı ve yarattığı eserler üzerinde düşünmek demektir. Allah'ımızın kemal sıfatlarla muttasıf, noksan sıfatlarından münezzeh olduğunu ikrar etmek demektir. Kendi acziyetimizi anlamak demektir. Tahmid ise elhamdülillah demektir. Gören gözlerimize elhamdülillah, duyan kulaklarımızı elhamdülillah, yürüyen ayaklarımızı elhamdülillah, yeni bir gün doğmuş elhamdülillah, Rabbimiz yağmurumuzu, hububatımızı vermiş elhamdülillah, nefes alabiliyorum elhamdülillah diyerek Allah'ımızın bize verdiği nimetleri hatırlamak demektir kıymetli müminler. Tahlil ise La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Bütün mülk O'nundur. Tekbir ise Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber vellehil hamd kıymetli kardeşlerim. İşte biz bunu bu ayda çok çok zikretmeliyiz, söylemeliyiz kıymetli müminler. Kıymetli kardeşlerim, bu günlerin ehemmiyeti ve kıymetiyle alakalı Diyanet İşleri Başkanlığımız Hatimlerle Hacdayız kampanyası başlatmıştır. Bu sene tüm dünyayı etkileyen bir salgın hastalık sebebiyle hac yolculuğuna çıkamıyoruz. Bu hüznü bir nebze olsun gidebilmek adına ibadet mevsimi olan Zilhicce ayının ilk 10 günü okunan Kur'an-ı Kerimlerin duası inşallah bayram namazında Diyanet İşleri Başkanımız tarafından yapılacaktır. Buradaki hedef 83.430 hatim okunmasıdır. İnşallah bizler bu ayın feyzinden, bereketinden yararlanmak gayesiyle, kurban ibadetini en güzel bir şekilde ifa etmek gayesiyle İnşallah bu 10 gün içerisinde bir Kur'an-ı Kerim hatmi okuyalım. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim hatminin duasını yapılması için inşallah bunu böyle kaydettirelim. Yine bugünlerde nafile oruçlar tutmaya, ibadetlerimizi aksatmamaya, Allah'ımızın rızasını kazanmaya gayret edelim. Kıymetli kardeşlerim, bir kıssayla sohbetimi bitirmek istiyorum. Zamanın birinde dağlarda buz kütlesi saklayarak yazın insanlara buz kütleleri satan bir kimse çarşı içerisinde feryat ediyorken şu şekilde nida edermiş. Ey komşular, dostlar, arkadaşlar yetişin. Sermayesi gün ve gün azalan, eriyen, suya dönüşen bu kardeşinize yardımcı olun diye bu şekilde feryadı figan edermiş. İşte bizim ömürlerimiz, nefeslerimiz, rızıklarımız da böyle gün be gün erimekte. Allah'ımız bizlere fırsatlar sunmakta. Ramazan-ı Şerif'ten sonra yine manevi bir iklime Zilkade ve Zilhicce aylarına girdik. Zilhicce ayı aynı zamanda hac ayıdır, kurban ayıdır. Senenin son ayı olması hasebiyle amel defterlerinin kapandığı müstesna bir aydır. Dolayısıyla bizler kameri ayların sonuncusu olan Zilhicce ayını ve dolayısıyla bu günleri en güzel bir şekilde değerlendirerek hüsnü hatime ile amel defterlerimizi kapatarak Muharrem-i Şerif ayıyla da yeni bir sayfa açmaya gayret edelim. Cenab-ı Hak bu konuda yar ve yardımcımız olsun. Bu sene hacca gidemiyoruz belki ama en azından gönüllerimiz orada. Bu sene bol bol dua edelim. İnşallah Mevlamız bize umre ibadetini, hac ibadetini tekrar bizlere nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Keseceğimiz kurbanlarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun. El Fatiha.